Arkadaşlar konumuz ışık. E, foto kelimesi Yunanca ışık anlamına gelmektedir. Işığın doğasını tam olarak tanımlamak zordur. Işık doğrusal dalgalar halinde yayılan elektromanyetik dalgalara verilen isimdir. üç yüz seksen yedi yüz elli nanometre dalga boyları arası dalga boyu gözle görülebilir. Ancak bilimsel terminolojide gözle görülmeyen dalga boylarına da ışık denmektedir. Işığın özellikleri term, ışığın özellikleri radyo dalgalarından gam, gama ışınlarına gidebilen elektromanyetik dalga boyuna göre değişir. Işığın ve diğer tüm elektromanyetik dalgaların temel olarak üç özelliği vardır. Bunlar frekans, şiddet ve polaritedir. E, frekans dalga boyu ile ters orantılıdır. İnsan gözü bu, özel, bu özelliği renk olarak algılamakta. Şiddet genlik olarak da geçer. İnsan gözü tarafından par- parlaklık olarak algılanmakta. Polarite ise titreşim açısıdır. Normal şartlarda insan gözü tarafından algılanamaz. Işığın algılanması, göz tarafından algılanan ışık retinada sinirsel sinyallere dönüştürülüp buradan optik sinir aracılığıyla beyne iletilir. Göz üç temel birleştirici olan kırmızı, yeşil ve maviye te- tepki verir ve beyin diğer renkleri bunların e, kombinasyonları olarak algılar. Farklı kombinasyonları olarak algılamakta. Renklerin algılanışı dış koşullara bağlı olarak değişir. Aynı renk güneş ışığında ve mum ışığında farklı farklı algılanır. Fakat insan görme duygusu ışığın kaynağına uyum sağlayarak ikisini de aynı olarak görür. Fotoğrafta en önemli unsur ışıktır. Işık bir fotoğrafta diyafram, enstantane ve I S O değerlerinin temel unsurudur. Bu yüzden öncelikli olarak ışık kaynaklarını ve bu kaynaklardan nasıl fotoğraf çekileceğini iyi anlamak gerekir. Önden gelen ışık, fotoğrafını çektiğimiz objenin tam önünde duran, yani dolayısıyla fotoğrafı çeken kişinin arkasında duran, arkasında kalır. Işık cepheden geldiğinde e, objenin üzerinde gölgeler oluşmaz ve obje üzerindeki her yer eşit derece, eşit denebilecek şekilde aydınlanır. Yandan gelen ışık objenin sağında ya da solundan gelen ışıktır. Yani e, gölgeler görünür. E, fotoğrafa derinlik ya da dramatik bir duygu katar. E, doku ve desen çekimlerinde bu ışık kullanılır.
Otur otur. Bana doğru döneceksin. Yandan gelen gelecek ışık.
Biraz daha derin.
Gel. Heh.
Yandı buram.
Gel. Dur. Bırak bana gel. Işık nerede kaldı?
Ne bileyim.
Birazcık geri git. Heh.
Ha şöyle tam yandı.
Dur. Heh. Bu. Bu. Öyle dur. Şöyle ha, şuradan ha.
Oynatamıyorum.
Dur.
Evet.
Bana mı diyorsun?
Şimdi bunu da göster arkadaşlarına.
Tepeden gelen ışık dışarıda çekim yaparken e, tepe, e, güneşin en tepede olduğu yani öğle on iki ile on beş saatleri arasındaki e, gelen ışık çok sert gölgeler oluşturur, fazla parlamalar olabilir. E, bu yönleriyle rahatsız eden ışık, e, genelde fotoğrafçılar bu saatlerde çekim yapmak istemezler.
Evet. Gerçeği böyle. Bu saatte yani gerçi saat üç oldu şimdi. Işık yaptı. dört oldu bayağı saat. En kötü fotoğrafçı için en kötü ışık öğlen saati, o ışığın calladığı zamandır. O zaman fotoğraf çekilmez. Hiçbir şey çıkmaz. En güzel ışık sabah ışıkları, mesela gün doğumu, gün batımı. O zamandır. Işığın kırılması lazım. Ee, yani çok fazla ışık çok iyidir anlamına gelmez. Onun için onu da çok zaten çekemiyoruz. Yani öyle bir ışık şu anda yok. Onun çekimine geçtik. Diğer şeye. Ters ışık.
Ters ışık, fotoğrafı, çek, fotoğrafı çekilen objenin tam arkasında kalan ışıktır. Fotoğrafını çektiğimiz obje tamamıyla bir silüetten ibaret olur. Ee, ters ışıkta fotoğraf çekmek çok zordur fakat çok güzel fotoğraflar elde edilebilir. Ee, bunu fotoğrafı yükleyeceğimiz duygu belirler.
Tamam. Gel. Ters ışık yapıyoruz. Gel buraya. Oraya bak. Yalnız ışığı da göreceğiz. Bir saniye. Şurada dur. Sen oraya geçmen lazım. Güneşi senin görmen lazım. Eğil. Güneşi görüyor musun orada? Güneşi görüyor musun? Karardı mı orada? Çanta lazım. Dur şu çantayı. Flash sen.
Noktasal ışık, ışık kaynağından gelen e, bulut, ağaç ya da başka açıklıklardan gelen bir konunun bir bölümünü aydınlatmasıdır. Gün doğumundan hemen sonra ya da gün batımında ya da yağmur sonrasında e, bulutların arasından çıkan ağaçların veya yaprakların arasından çıkan ışıkların hepsine nokta, noktasal ışık denmektedir. Doğrudan gelen ışık, güneş ya da diğer ışık kaynaklarından gele, kırılmadan gelerek konunun üzerine düşen ışıktır. Dolaylı gelen ışık.
Dolaylı ışık.
Dolaylı gelen ışık, ışık kaynağının ya da diğer e, cisimlere çarptıktan sonra ilk gücünü kaybedip kırılması, kon, kırılmasıyla konunun üzerine düşen ışıklardır.
Tamam, dur bunu da yapalım. Bitti mi orası?
E, şunlar var mı? Hani normal, önemsiz gibi.
Kapalı veya bulutlu havadaki ışıktır. Işığın konu üzerine düşen zamanda nasıl dağıldığını, nasıl yan, yan, yansıdığına bağlı olarak farklı özellikler göstermektedir. Dolaylı ışık alan ortamlarda çekim yaparken düşük enstantane değerleri kullanmak zorunda kalacağımız için tripod ve yüksek I S O kullanmak gerekir.
Tamam, ondan sonrasına geçelim.
Fotoğraf çekimi yapmadan önce ve fotoğraf sırasında yapmamız gerekenler: Fotoğraf çekimi, e, fotoğraf çekimi yapılacak ortamın gün e, ışığı önceden araştırılmalıdır. Fotoğraf çekilecek zaman doğru zaman doğru planlanmalıdır. Fotoğrafı çekilen mekanın özellikleri incelenmelidir. Fotoğrafı çekilecek ortamın ışık, ışık kaynağı doğal mı yoksa yapay mı kontrol edilmelidir, belirlenmelidir. Fotoğrafı çekilecek konunun üzerine düşen ışığın özellikleri tanımlanmalıdır. Işık istenen özelliklere uygun ise fotoğraf çekimi için gerekli araç, gereç ve ekipmanlar hazırlanmalıdır ve ışığa en uygun seç, film seçilmelidir. E, fotoğraf çekimi için ışık açısından en uygun yer ve açı tespit edilmelidir. Bir fotoğrafın en önemli özelliği ışığın kalitesidir. Işık kaynağından gelen ışığın türü ve şiddeti fotoğraf çekmemize belir çekmemizi belirleyecek en önemli unsurdur. So, e, doğru pozlanmış bir fotoğraf sorunlu bir fotoğraftır. E, renk demek, ışık demek, ışık, de ışık demektir. Bu yüzden doğru renkleri fotoğrafımızda göstermek için en uygun ışığı seçmemiz gerekir. Aşırı aydınlıkta ya da karanlıkta çekilen e, renklerin koyunluk, açıklık değerleri değişecektir. İnsan gözünün kırmızı, mavi, yeşil ve renk e, karışımlarını algıladığı düşünülerek fotoğrafa ışık kullanılmalıdır. Işığa küçük bir dokunuşla fotoğraflarımızda büyük değişiklikler yaratabiliriz, oluşturabiliriz. Işığın gücünü hafife almamak gerekir. Bunu hafife alan fotoğrafı anlamıyordur.
Göz, gözümüz çok mükemmeldir. Onun için göz her ortama uyum sağlar. Yani girdiğin zaman bir yere önce dışarıdan gelmişsiniz, karanlık gibi gelir size. Sonra bir süre aydınlanır ya. Göz bebeği, iris açılır kapanır. Hani ışıkta. Bilirsiniz onu.
Netleşiyor, bulanıklaşıyor.
Ha. Ama makina böyle değil. Makina bu konuda biraz şey, kafası karışık. Onun şeye ihtiyacı var, ölçmeye ihtiyacı var. Yani ışık ne kadar falan diye. Şimdi otomatik yaptılar ama otomatik de ayarı yapamıyor. Bir şey çekmeden önce onun konumunu belirleyin. Tamam mı? Direkt makineyi gözüne koyma.
Ama orada ışık geliyor diye yaptım.
Tamam mı? Şimdi önden gelen ışık çekeceksin. Önce o şeye bir bak.
Objene bir bak. Bak ne kadar güzel. Sonra bunun konumunu belirle.
Demek bunu da
Bak şimdi. Arkası kötü bir şey var. Tamam mı? Arkada kötü bir şey. Sonuçta bu ne kadar güzel olursa olsun arkası kötü çıkacak.
Arkası kötüyse.
Bu objemizi alırız. Gel deriz. Gel. Gel. Sana güzel bir gelin.
Zehra teşekkür biliyor musun? Ben bayağıdır Zehra da bizim karşı
Güzel konumlu bir yer bulalım ona. Mesela burası daha iyi olabilir. He. Arabayı da geç gel şurası. Tamam, orada kal. Orada kal.
Hep mi?
Yakın alacaksın. Şimdi fotoğraf makinelerimizin objektifleri var ama biz ne kadar objeye yaklaşırsak o kadar daha iyi olur. Sen yaklaşabileceğin kadar kendin yaklaş. Dur sen dur.
Gel.
Tamam mı?
Güneşe mi bakayım, kameraya mı bakayım?
Sen kameraya bak.
Gülmeyin. Ben gülemiyorum ki zaten.
Bakalım. Evet, daha yakın fotoğraf alacaksın ama.
Güzel çek.
Bundan sonra.
Evet biraz daha.
Şimdi
Full yüzü al.
yandan gelen ışığı he, çek bir de ama daha dolu.
Bu sefer de şurası biraz şeymiş ama.
Tamam. Şimdi bunun yandan gelen ışık yap.
Yanda.
Benim.
Nasıl yaparsın?
Yandan mı geliyor?
Yok.
Şöyle olabilir mi?
Ay hayır.
Nasıl yaparsın? Gel gel.
Bu tarafa geçeyim aynen. Orada gölgelik var.
Gel. Biz döneceğiz.
Onun değil.
Biz döneceğiz.
Sen.
Tamam.
Bir tane daha çek, bir tane daha olmadı.
Parçalı ışık oldu.
Bu da.
Tamam. Şimdi ne, ne vardı? Ters ışık.
Ters. Ben duruyorum.
Durmayacaksın. Döneceksin. Bana. Şimdi ışığı arkana alıyorsun.
Aldım.
Bu sefer sende ışık yok. Sen de buraya geliyorsun.
Sen gel.
Bu da ters ışık.
Yakına gel.
Ama ters ışık olabilmesi için biraz daha ışığı fazla alacağız.
Ha bunu zaten karanlık.
Aşağı in. Aşağıdan onu gör. Işık çok dolsun. Evet, oldu.